İngiltere'de süresiz oturum alma süresi 5 yıldan 10 yıla çıkıyor ancak sadece bu da yeterli olmayabilir. Geçtiğimiz günlerde yeni İçişleri Bakanı Şabana Mahmut göçmenlik politikası ile ilgili bir açıklamada bulundu ve bu açıklamasında evet ILR alma süresini 5 yıldan 10 yıla çıkarmak istediklerini belirtti ancak aslında ILR'e giden yolun sadece süreyle alakalı olmadığını, ILR almak için farklı kriterlerin olduğunu, yani İngiltere'ye ekonomik ve sosyal yönden göçmenlerin mutlaka katkısının bulunması gerektiğinden bahsetti. Yani siz bu 10 yıllık süreyi doldurup bu katkıları sağlamadıysanız belki de ILR'ı hiç alamayacaksınız. Bu videoda yeni İçişleri Bakanı Şabana Mahmut'un açıklaması neydi? Bu kriterler neler? Onları detaylıca inceleyeceğiz. Herkese Londra'dan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir diyeceğim. Ama biz hem İngiltere'ye gelmek isteyenler hem de İngiltere'de yaşayanlar aslında Mayıs 2025 yılından beri böyle bir panikle, tedirginlikle bekliyoruz. Çünkü hükümet Mayıs 2025 yılında White Paper'ı yayınlamıştı. Yani yeni göçmenlik politikasını, göçmenlerle ilgili yapmak istediği şeyleri açıklamıştı. Ve bu White Paper'da da böyle herkesin merakla beklediği şey ILR alma süresinin 5 yıldan 10 yıla çıkarılmasıyla alakalı maddeydi. Bu sürenin ikiye katlanması, yani 5 yıldan 10 yıla çıkması zaten herkesin böyle bir tedirginlikle beklediği şey. Ancak geçtiğimiz günlerde yeni İçişleri Bakanı Şabana Mahmut ILR alma süresinin aslında sadece süreyle alakalı olmadığını, bunun yanında aslında daha da fazla önem taşıyan kriterler oluşturacaklarını, bu kriterleri eğer ki geçerseniz ILR alabileceksiniz gibi bir açıklama yaptı. Aslında sizin İngiltere'de geçirdiğiniz süre değil de bu süre içerisinde İngiltere'ye yapmış olduğunuz ekonomik ve sosyal katkıların daha fazla rol oynadığından bahsetti. Bu kriterlerden geçemezseniz siz İngiltere'de 10 yılda kalsanız ILR'ı alamazsınız za getiriyor aslında. Hani alt metin bu. Şimdi bu kriterler arasında birincisi tabii ki de sizin yaptığınız iş, sektörünüz çok önemli bir rol oynuyor. Eğer ki İngiltere'nin ihtiyaç duyduğu sektörler arasında bir meslek yapıyorsanız bu sizin ILR'e giden yolunuzu kısaltabilir. Mesela sağlık sektöründe çalışıyorsanız, mesela eğitim sektörü de bunun içerisinde veya teknoloji sektöründe çalışıyorsanız bunlar sizin ILR'e giden yolunuzu kısaltabilir. İkincisi, Sizin ekonomiye katkınız, yani ödediğiniz vergiler. Burada yine tabii ki de sizin yaptığınız meslek önemli rol oynuyor. Çünkü sizin pozisyonunuz ne kadar yüksekse siz o kadar daha fazla vergi veriyorsunuz. Bu da sizin yine ILR'e giden yolunuzu kısaltabilir. Üçüncüsü kesinlikle hükümetten yardım almamak. Burada yine göçmenin aslında ekonomiye olan katkısının olması, yani giderinin olmaması, üstüne üstlük katkısının olmasından bahsediliyor. Dördüncüsü sabıka kaydınız arkadaşlar. Herhangi bir suça karışmamanız gerekiyor. Sabıka kaydınızın temiz olması gerekiyor. Bu özellikle bu yasa dışı göçmenlerin İngiltere'de suça karışmasından sonra çok fazla hükümetin ve İngiltere'de yaşayan insanların durduğu bir konu. Çünkü topluluğun hani rahatsız olduğu, İngiltere'de yaşayanların aslında rahatsız olduğu, işte İngiltere'ye gelenlerin, bu göçmenlerin kim olduklarını bilmiyoruz. Bize zarar verebilirler. Kadınlara karşı bir tehdit oluşturabilirler gibi böyle bir göçmenler hakkında, tabii ki de bu daha fazla yasa dışı yollarla gelen göçmenler hakkında bir ön yargıya sahip. Son zamanlarda yaşanılan olaylardan sonra. Beşinci kriter iyi derecede İngilizce bilmek. Zaten White Paper'da da açıklanmıştı. Hükümet istenen İngilizce seviyesini B1'den B2'ye taşımayı düşünüyor. Bu da yine ILR almada çok önemli faktörlerden bir tanesi. Bu ülkede yaşıyorsanız mutlaka ve mutlaka İngilizceyi çok iyi bilmeniz gerekiyor diyorlar. Altıncısı da sosyal topluma olan katkınız. Şimdi şu zamana kadar saydığım kriterler arasında hep meslek, kazanılan maaş, ödenilen vergi ve yardım almama üzerinde, yani İngiltere'ye ekonomik olarak göçmenlerin katkısından bahsettik ama 6. kriterde gönüllü çalışma üzerinde çok duruluyor. Yani sadece sizin mesleğiniz ve mesleğinize yönelik katkılar yeterli değil. Sizin bu topluma, İngiltere'nin ilerleyişine, burada bir şeylerin düzeltilmesine yönelik sizin de gönüllü olarak buna katkınızın bulunması gerekiyor. Sizin bu saydığım maddeler üzerinde bulunduğunuz, yaptığınız katkılar bu süreyi kısaltabilir Bu süreyi uzatabilir veya siz hiçbir zamanda ILR almayabilirsiniz. Yani özetle durum bu. Bunları söylerken bakan hep kendi ailesinden örnek veriyor. Çünkü kendisi de zaten bir göçmen. Ailesi 1970'li yıllarda İngiltere'ye gelmiş ve ailesinin İngiltere'ye, bu topluma çok fazla katkıda bulunduğundan bahsediyor. Yani benim ailemin yaptığı gibi gelen göçmenlerin de bu şekilde davranmasını istiyoruz'a getiriyor. Bunlar ne zaman olacak? ILR konusunda biz ne zaman bir netlik duyacağız, bir netlik kazanacak bilmiyoruz arkadaşlar. Henüz o konuda herhangi bir detay yok. 2025'in sonlarına doğru bilmiyorum kendi aralarında bir görüşme olacak mı? Bekleyeceğiz, göreceğiz ama şu anda dediğim gibi sadece yine ana başlıklar var. Güncellemeleri videolarımda size vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Videolarımı kaçırmamak için kanalımı takip edip bildirimlerinizi açabilirsiniz. Benden birebir de danışmanlık almak isterseniz online randevu linkimi videonun açıklama kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Oradan randevu alırsanız kendi durumunuza özel görüşebiliriz. Yani hangi vize tipi, İngiltere'ye gelmek istiyorsanız, o konuda danışmanlık almak istiyorsanız hangi vize tipi sizin için uygun veya uzatmaya gideceksiniz veya vatandaşlık başvurusu yapacaksanız veya partner vizesi, eşinizi getirmek istiyorsanız veya iş yerleri olarak sponsorluk lisansı almak istiyorsanız oradan detaylıca görüşebiliriz. Sosyal medyadan da beni takip edebilirsiniz. İki tane profilim mevcut. Alisa UK Advisor hesabında daha çok danışmanlıkla, vize güncellemeleriyle ilgili şeyleri bildiriyorum arkadaşlar. Oradan paylaşıyorum. Diğer hesabımda ise daha böyle kişisel şeylerimi, Londra'da ne yapıyorum, ne ediyorum, nerelere gidiyorum, daha fazla onları paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.